Merhaba arkadaşlar. Bugün Tatlıpınar Enerji'nin halka arzı için karşınızdayım. Bunun ayrıntılarını paylaşmak için. on on bir Ağustos tarihlerinde talep toplayacak arkadaşlar. Halka arz fiyatı yirmi iki buçuk T L olacak. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arz oluyor. Eşit dağıtım nedir dersen bunu bütün halka arz videolarımda anlatıyorum. Toplam lot sayısı bölü talep sayısı arkadaşlar. Herkese eşit sayıda veriyor. Bu bizim için aslında avantaj, küçük yatırım için avantaj. Çünkü hisse küçük yatırımcıda oluyor. Kimse satmadığı sürece ve yerine de yeni talepler sürekli geldiği için, tavanda talepler milyon milyon beklediği için tavan serisi yapmaya devam ediyor. Şu anda Kale Seramik'te gördüğümüz gibi yüzde on altı civarında bir el değiştirme var kağıtta. yüzde seksen dördü hala alan kişilerin elinde, yani küçük yatırımcının elinde. Bu yüzden de arkadaşlar kimse satmadığı için, tutmaya devam ettiği için ve yeni de almak isteyenler de hala sırada beklediği için tavan serisi yapmaya devam ediyor. yedi tane tavan yaptı. Bunun gibi eşit dağıtım yöntemi bizim için avantajlı. yetmiş milyon iki yüz bin lot e, sürecekler. Aracı kurum vakıf katılımı arkadaşlar. Bist kodu TATEN. Yıldız Pazar'da değerlenecek. Bu fon nerede kullanılacak dersek yüzde otuz yüzde otuz beşi rüzgar enerji santrali kapasite artış, artırımlarında, yüzde otuz beş yüzde kırkı güneş enerjisi santrali yatırımlarında, yüzde otuz yüzde otuz beşi de kredi geri ödemelerinde. Yani yüzde yetmiş civarı bir yine yatırım yapacaklar. Kalan yüzde otuz yüzde otuz beşlik tutarla da kredi borçlarını kapatacaklar, ödemelerini kapatacaklar. Ne kadar e, yatır, buna ne kadar para yatıralım derseniz beş yüz bin katılımcı olursa ki dediğim gibi e, bu tavan serilerinin olduğu bir dönemde bu kadar az talep olacağını düşünmüyorum. doksan, beş yüz bin kişi katılırsa doksan dokuz lot iki bin iki yüz yirmi sekiz T L. bir milyon katılımcı olursa elli lot bin yüz beş T L. bir nokta iki milyon katılımcı olursa kırk bir lot dokuz yüz yirmi iki T L. bir nokta dört milyon katılımcı olursa otuz beş lot yedi yüz seksen yedi T L. iki milyon katılımcı olursa da yirmi beş lot yani beş yüz altmış iki T L olacak. Ortalama bir nokta dört bir nokta altı milyon katılımcı olacağını düşünüyorum. Yani altı yüz yetmiş beş yedi yüz seksen, altı yüz elli ile sekiz yüz T L arasında bir tutar verecektir diye düşünüyorum. Fiyat istikrarı planlanmamakta. Satmama taahhütü de bir yıl ihraççılar, bir yıl, bir yıl ortaklar şeklinde belirlenmiş. Ee, günlük beş gün boyunca iki nokta sekiz milyon alım emri girileceğini taahhüt ediyorlar. Yani bu da tavanda iki nokta sekiz milyon emir bekleyecek her gün demek. Sadece e, bu belirledikleri kişilerden bir de insanlar almaya çalışacak. Bu da halka arz, yani tavan serilerini gösterebilir. Ya tabii ki e, yatırım tavsiyesi değildir ama benim düşüncem tavan serisi yapabileceği konusunda. E, bu halka arzdan sonra halka açıklık oranı yüzde yirmi beş, halka arz büyüklüğü bir buçuk milyar T L. Halka arz iskontosu da yüzde yirmi beş arkadaşlar. Yani fiyatı yüzde yirmi beş indirimli.
Bireysellere ve şirket çalışanlarına eşit dağıtımını söylemiştim. T bir T iki kullanılamaz bunda. Yani bu ne demek? E, elimizde bir hisse var. Satıp buna başvuramıyoruz. En az üç gün öncesinde satmış olduğumuz para ya da yeni para koyacağız. Onu talep edeceğiz. Yani bu da katılım endeksine uygun değil. Ee, yine İzdemir Enerji'de olduğu gibi bunda da katılım endeksine uygun gözükmüyor. Helal haram noktasında hassasiyet olan kişiler buna başvurmayacaklardır diye düşünüyorum. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.